Arkadaşlar bakın yanımda kim var? Bu adamı tanıdınız mı? Dün gece zincir takarken yardım etmişti bana. <laughs> Şu meşhur Toyota'sı. Akkaş'ın. Şöyle bir güzel bir manzara var. Şu müziği kapatak da telif yemeye anasını satayım. Arkadaşlar bakın burası komple su. Buz tutmuş. Tita her reis can. Komar yok her batta.
Yeah.
Arkadaşlar sol tarafımız komple. Ha girsek ya sonra gireriz ya. Hadi gir. Hatta girelim. Ska kolla lite här ute. Oh my god.
Komple suyun üzeri kar ve buz aşağısı ya. Çok güzel.
Arabayla gezelim üstünde. Kan man kör bilen på isen. Arkadaşlar <laughs> burası komple bildiğiniz göl. Hatta bunun yerde yok ki gidelim. Aslında şuraya kadar gitsek olur.
Yok lan, hayatta güvenemem.
He?
Hayatta güvenemem. Ama kırmızı orası çok güzel gösteriyor ha. Ya, yan tarafları buz buz ya.
Ha. Şurası komple göl arkadaşlar. Ben bir tane adam duydum. Dün de evvelsi gün şeyde serviste adam arabasını yaptırıyordu. O arabayla şeye gidiyorlarmış. Gölün üzerinde buz tutmuş gölün üzerinde arabayla dolaşmaya.
Abi bir metreye yakın buz tuttu mu arabayla geçebilirsin ki.
Evet.
Ben traktörle üzerinden geçeni gördüm ya.
O var ya Kanada'da mı Amerika'da mı bu göllerin üzerinden tırları geçiriyorlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Havada abi.
Hiç şu an buza güvenemeyiz. Aşağı çökeriz ya.
Gidelim mi?
Yok abi, imkansız.
<laughs> Ama şuradan bir gitsek aşağı denesek ya. Su var mı yok mu?
Abi yok. Ama kar kalınlığı çok var orada ha.
O buzdur ya. Ben bir deneyeceğim ya. Bir dakika dur. Düşersem. <laughs>
Yok o derin değil zaten ya. Böyle yavaş yavaş gidiyor. elli santim elli santim gidiyor.
Ama bak bu kıyıdaki açılmış. Sıcak ya hava.
Evet. Çünkü o da derinin altından vuruyor kendini yık aşağıya.
Ha, olmaz. Olmaz aga. Şu dur o tarafa geçelim. O tarafa gideyim. Abi Türk olduğumuzu belli edeceğiz işte. Yolun ortasında yürüyoruz. <laughs> Bura kanal mı lan? Yok. Ulan batarız bir de düşeriz içine. Evet. Şu an sıfır derece. Güzel bir ılık bir hava var.
Bak şu arada piknik yapan arabalar için çöp atma yeri.
He.
Bak bunu düşünmüşler. Bak hiçbir yerde bir gram çöp yok.
Şunun ne olduğunu biliyor musun?
Neymiş?
Vattenskyddsområde. Bu ne biliyor musun? Bu sınav sorularında çıkar. Hem de S R C sınav sorusunda. Bu diyor ki burada bir kaza olursa, bir tanker, fuel yüklü ya da kimyasal bir kaza olursa bu bölgede içme suyu kullanılıyor.
O yüzden.
İçme suyuna kimyasal ürün karışır diye o yüzden burası içme suyu olan bir bölgedir. Yani kaza anında direkt kontağa geçin. Normal su yok yani burada. İçici su var. Şuradan soldan git suyun içine bakalım ya. Ben şeyi merak ediyorum. Suyu merak ediyorum. Vay. Bak burası su. Masum abi dikkat et.
Yok.
Ha önün önün su.
Evet.
O dışarısı ya da, ayakkabı var mı şeyde arabada?
Abi yok yok aman aman.
Dur bakayım bir dakika. Şurası su. Evet. Arkadaşlar şu an inanın şu an su, burası su. Abo nasıl buz tutmuş burası ya. Şu an hatta şöyle bir temizleyeceğim burayı. Evet. Abo biz suyun için üstündeymişiz zaten ya. Ha burası zaten suymuş ya.
Evet evet su orası.
Abo. Abi burası bildiğin su.
Yok lan salak mısın nerede?
Abo. Abi çok sert burası ya. Burada yürülür.
Abi buz kırılırsa içine girersin ha.
Abi.
Erdinç.
<laughs>
Abi sen kafayı yemişsin ya. <laughs> Yemin ederim ya.
İsveç'te yaşayıp bana. Arkadaşlar bildiğiniz şu an su, <laughs> suyun üzerinde yürüyorum.
Göl ve üzeri buz.
Magic. <laughs> Bakın kıyıdan ne kadar uzaklaştım. Masum abi orada. <laughs>
Hiç risk oynayamam valla.
Aa, ayakkabı var mı arabada?
Ayakkabı yok ya.
Yani batarsam ayağım batacak.
Abi değil, o tabaka komple kırılırsa sen aşağı çökersin ha.
Telefonu direkt atayım. Telefona bir şey olmasın. <laughs> Videolarımı bununla çekiyorum. <laughs>
Telefonu bana doğru fırlatırsın.
Ha?
Telefonu bana doğru fırlatırsın valla.
<laughs> Arkadaşlar şu an <laughs> adım adım gidiyorum ama tam böyle kaymak gibi, pasta gibi olmuş.
Masum abi sen beni çek, ben seni çekeyim. <laughs> Abi geri geri gidiyorum.
Abi yo, şu an elinde bir tane şiş olsaydı delerdin en azından.
Bak.
Bunlar gibi bir şey.
Vuruyorum şu an, tok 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 ses geliyor. <laughs> Gelme, ikimizi çekmez, gelme. <laughs>
Abi nasıl kayıyor altı ya?
Bak burasını ben çok iyi biliyorum. Şu an benim şuramda su ha. Yani şuramda falan olması lazım. Ben bu bölgede çok yüzdüm. Buramda olmasın. Buraya balık tutmaya gelirdik biz. Bu kadar riske gerek yok, gidelim.
Yemin ederim aşağıda buzmuş ya. <laughs>
Çok fena ya. Baksana. Burası bildiğiniz su arkadaşlar.
Ama buz tabakası o kadar derin değil ha.
Abi yürü gidelim. <laughs> Tamam yeter bu kadar action. Au. Au. Arkadaşlar burası Katrineholm yolu. Södermalm'da geçiyordu burası. Öyle bir şey olması lazım. Yani bölgeler İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Burası da Södermalm bölgesi diye geçiyor. Eskilstuna'ya yakın. Katrineholm'e yakın. Ge- bekle geliyorum. Evet. Ana yollar açık. Güzel kar yağmış ama ya. Muazzam bir kar yağmış. Geleceğim, bekle dur. Ay. Burada çok güzel şeyler oluyordu. Kazlar, yaban kazlar olur. Evet arkadaşlar. Vingåker yolundayız. Güzel bir manzara var. Şu an tam gerçek bir ee, İskandinav ülkesi gibi. Öyle düşünün. Yani Nord, kuzey bölgelerinin havasını veriyor size. Abi gece ne kadar bembeyazdı Örebro'nun içi ya. Böyle ış, tepeden sanki ışık vurmuş gibi her taraf bembeyaz.
Kar beyazı işte çok güzel.
Kar beyaz, evet. Kar ışıldıyor.
Yoksa bu ülke çok karanlık kışın.
Evet. Çok güzel bir yol burası.
Yazında gece on ikide karanlık çöküyor, ikide gene aydınlanıyor.
E zaten panjurları kapat, kapatmadın mı uyuyamıyorsun ki. <laughs> Karanlık olmuyor bu sefer.
Evet, yazın bu ülkede karanlık yok.
Huang, Huang.
Sarı ev çok güzel ya.
İşte arkadaşlar böyle dağ başında evler var. Tek başına adam bir krallık kurmuş buraya. <laughs> Buralar benim diyor. <laughs> Hayvan yetiştiriyor. Tavuğunu, çiftliğini, her şeyini yapıyor. Ne güzel. Böyle bölgeler korona gelir mi? Korona gelse aç kalır be.
Adamımızın dünyayla bir işi yok ki.
Yani.
Kendi adasına baksana ya. Etrafı ağaç, ortada ev var ya.
Hiç sorma.
Şuraya bak. Pasta gibi her yer. Şeyler yok ortalıkta hiç ya. Bu tilki milki, kurt, geyikler bunlar hiç çıkmıyor.
Geyik evet ya, ben de.
Bu sene pek gördüm ben de. Çok köye rastlamadık. Rastlamadık böyle dursak da.
Ben de ben de.
Vasıf abi senin silahın vardı, bir tanesini indirsek ya. Çeviririz akşam.
Vallahi şu an dandik bir tane var ama çok güzel bir tane alacağım ben ya.
Sil
Alacağım tüfek Türkiye'de üç yüz elli milyar ya. Burada altmış yetmiş milyar.
Silahçı.
T R G kırk iki, üç yüz otuz sekiz Lapua. Goldline görürsünüz ya. Finlandiya'nın en iyi keskin nişancı tüfeği.
Sniper mı?
Sniper.
Avcı, avcı tüfeği falan mı bunlar?
Vallahi altı buçuk kilometre gidiyor ama bin metrede de domuzu delip geçiyor ya.
Abi domuzun derisi zaten bayağı bir... Aa, aman yavaş.
Oo, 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 abi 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 abi.
Tırcı abi geliyor.
Hiç direksiyonda fazla kıramıyorum. Yollar dar ya. Bir kamyonla karşılaşınca var ya.
E, ara yol burası moruk. Ne diyorlar buraya? Landsweg mi diyorlar?
Köy yolu ya.
Evet. Ara yollar diyorlar. Ehliyetsizler yolu burası hacı. Buralarda pek polis olmaz. Oldu mu da zaten yanında. Çok harika ya. Şu ağaçlara baksanıza. Ne kadar sık çam ağaçları. Bir de İsveç'in yüzde altmış yüzde yetmiş ağaçları kesilmiş hali bu, bu durumu. Düşünün bir de kesme ke-, kesilmemiş halini. Çok harika bir orman manzarası var. Şöyle göstereyim. Şu ormanların içinde yürümek isterim. Vi såg inte det här året mycket. Aha. Tam buralar otobüslük yollar açık. Basacaksın da basacaksın, basacaksın da basacaksın. Baksana rampa görünüyor, virajlı. İşte böyle yollarda araba ağır vasıta kullanan insanlar her yerde işi yürütür. Ama trafik yok hacı ya. Nerede o İstanbul'un trafiği? Oh. Zeytinburnu'ndan Eminönü'ne geliyorduk. Bu balıkçıların olduğu yere.
Ya ben bir yerden bir yere giderken üç buçuk saat gidiyorum.
Abo.
üç saatte geliyorum, altı buçuk saat.
Trafikte hararet yapan mı desen?
Evet. Ondan sonra Haydar'ı çıkartıp kavga edenler.
Ya hiç sorma. Burada adam arıyorum kavga etmek için yok. <laughs>
Adam yok ortada, baksana bir ağaçlar var ya.
Sol taraf çok güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, burası Vingåker. Amcamın sahibi bozulmuş kalmış oldu. Burada bir katedral var. Dışarıda ne bu? Mezarlık mı arkası? Ha, mezarlık.
Evet, mezarlık.
Eee. Titta här Gina vänster sida.
Ja.
Burası da müze.
Hemlig
Müze.
Kul.
Katedral. O, mezarlık da var. Och begravning också där bakom sidan.
Mm. Svenska kyrkan.
Det är kyrka svenska. Ja. İsveç Kilisesi. Burada lägenhet yok mu Masum abi? Hep böyle villalar.
Var, Metin orada var. Üç tane apartman arkadaşına ait.
Ben burada otobüs sürebilir miyim siz? Siz buralara taşınırsanız ben de geleyim.
Afrikalı kardeşlerimize bak ya. O.
Tamam, ben karar verdim, buraya gelmeyeceğim. Oo. Burada çok. Gina finns mycket immigrant här. Såg du?
Ja, de är överallt.
Abo. Ha, burada apartmanlar var. Lägenhet var burada solda. üç üç katlı en fazla. Abi dizele baksanıza ne kadar yükseldi ya.
Kilosu iki euro şu an litresi ya.
Baksana doksan, on dokuz, on sekiz benzin, yirmi, yirmi bir dizel. Çok çok kötü ya.
iki euro benzin işte litresi. iki euro Türkiye'de kaç para yapıyor? otuz T L mi? O
Anasını satayım, otuz liraya şey alıyoruz işte.
benzin.
Niye bu kadar yükseldi böyle ya? Kriz var abi, dünyada kriz var. Vallahi dünyada kriz var. Aha, belediye otobüsü çalışıyor burada.
Ya bir de kimse buraya elin gavur memleket demesin. on tane Müslüman birleşip gidip bir de bir tane e, cami bile açtırabilirsin. Öyle bir hakkın var.
Evet. Yok yok.
Ve o camiye de her cuma namazı para toplamak zorunda değilsin. Bütün masrafını devlet veriyor.
Evet.
Bunu belki bazı insanlar buraya elin gavur memleketi diyebilir ama
Biz gavuruz abi, biz. Bunlar gavur değiller.
kesinlikle abi.
Bunlar gavur değiller.
on tane Müslüman diyorsun, sana hemen bir cami veriyor, bir ev veriyor. Al için namazını, ibadetini yap. Ve aydan aya da bütün masrafını da veriyor.
Korşirkan. Allah abi. Hep yabancılar var burada ya. Çok yabancı var burada Masum abi.
Çok Somalili var burada ya.
Det finns mycket somalier när jag såg på vägen.
Nej.
Aşağıda tren garı mı var ne var bilmiyoruz. Büyük istasyon mu var?
Ne estağfurullah.
Büyük eski evler. Evet. Biz de geldik Metino'nun dükkanının olduğu yere. Yine second hand her. <laughs>
Stenk ya.
Evet. Metino'nun dükkanına geldik. Ne yapıyor bunlar, bu manyaklar? Temizlik yapıyorlar buraları, karıyorlar.
Evet. İsmi ne buranın? Pizzeria. Aha aha Recep'e bak. Yerli Recep.
Orada yer var mı?
Oraya giremezsin moruk. Aa, şunun arkasına yanaşabilirsin ya da.
Hı?
Evet, burası Metin'in yavaşla. <laughs> Şu an gireceksin içeriye.
Yok ya.
Metin'in, aa arka tarafı da varmış Metin'in.
Hı.
Yes.